Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde yoğun sis nedeniyle meydana gelen bir trafik kazasında pancar yüklü bir tır devrildi. Olay, Erçene Mahallesi'ndeki Afşin-Göksun çevre yolunda gerçekleşti. Tır sürücüsü İ T, sis nedeniyle direksiyon hakimiyetini kaybederek kontrollü bir şekilde devrildi. Olayı gören vatandaşlar durumu hemen yüz on iki acil sağlık ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine ulaşan sağlık ekipleri yaralı sürücüye ilk müdahaleyi yaparak Afşin Devlet Hastanesi'ne sevk etti. Kazada sürücünün hafif yaralandığı bildirildi. Kaza sonrası çevre yolunda trafik geçici olarak kontrollü bir şekilde kapatıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldığı bildirildi.